Merhabalar, bugün sizlere gram altın ve ons altın ile birlikte nasıl ucuza ürün alabiliriz, yani ürünü alırken nasıl kar edebiliriz, nasıl sepet yapabiliriz onları anlatmaya çalışacağım. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Dünkü videoda paylaştığımız üzere gram altın seviyesindeki bizim 4290, bugün 4290 85-90 seviyesinin alt çizgisi, yukarıda da yine 4320 ve üstte de 4340 seviyesi karşımıza çıkıyor ve 4415 seviyesi yukarıda da bizim direnç olarak duruyor. Dünkü söylediğim seviyeler yine geçerli. Görmüş olacağınız üzere ekranda 4297'ye kadar inmiş. Şu aşağıdaki mavi kesikli çizgideki paralel yukarı doğru gitme eğiliminde ve burada bir direncimiz var 4320'de. Bollinger Band'imizin de üst sınırında ve buradan kendini yukarıya doğru atmaya çalışıyor. Band genelde paralel gittiğinde üründe büyük hareketler olabiliyor. Şuradan bakalım geçmişte neler olmuş. Mesela Şubat 2025'te banda paralel gidip kendini yukarıya doğru atmış. Tabii ki aynısını yapacağının bir garantisi yok. Ancak band daraldığında üründe çeşitli yöne hareketler olabiliyor. Burada da altının, ons altının ne tarafa gideceğini tahmin edebilirsek yönünü de tahmin edebiliriz. Ancak bizde altını sadece ons tarafı ilgilendirmediği, TL tarafı, dolar TL tarafı da ilgilendirdiği için burada göreceğimiz üzere gram altın yavaş yavaş kendini yukarıya doğru atmaya çalışıyor. Burada ilk direnç noktamız 4345, sonrasında da yine söylediğim gibi 4420. Buradan dönerse de şu anki grafikteki göstergeler değerlendirdiğinde 4290 ve 4275 seviyesi karşımıza çıkıyor. Hacime bakarsak satış yönünde ve düşük hacim görünüyor. Trendimize bakarsak da yukarı doğru giden trend paralel gitme eğiliminde, yani bir süre burada zaman kazanılmaya çalışılabilir. Şimdi altın sertifikasını hemen hızlıca değerlendirebilirim. Çizmiş olduğumuz seviyelerde, önceki gün bahsetmiş seviyelerde 45-50'ye değmeyen ürün yukarı doğru ilk direnç 47 seviyesine gitti. Burada da Bollinger Band'imizin ortasında gün içerisinde aşağı yukarı hareket etmiş ve bandın 47-30 seviyesinden yukarı doğru kendini atmaya çalışmış 47-60'a ve gidememiş. Buradan çoğunlukla alış yönlü hareket ve yukarı yönlü hareket kendine burada bir direnç bulmuş ve yukarı doğru gidememiş. Buradan kendini yukarı atabilirse ilk karşılaşacağımız direnç 48-60, sonrasında 49-30 ve 50 olarak karşımıza çıkıyor. Yani buradan yukarı. Önceki videolarda bahsettiğim üzere buradan almış olanlar %3,5'luk bir artış yakaladı. Yukarı doğru giderse de %10'luk güzel bir artış olabilir.
Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan, yani bunun en tepe noktasına gitseydi o şekilde olabilirdi. Son olarak da onsa bakıp sepet nasıl yapılır, nasıl daha az zarar ederiz altın üzerinden anlatmaya çalışayım. Ons altında da paralel giden bantta orta bandın ortasının yukarısına kendini 60 gün içerisinde satış yönlü hareketlerimiz söz konusu. Hacme bakacak olursak da hacmimiz şu anda gün yeni başladığı için çok bir hacmimiz görünmüyor. Ancak burada yukarıda ilk direncimiz 3380, ortada gezinmek isteyecek 3340 ve aşağı doğru düşerse alım fırsatı olarak yatırım tavsiyesi olmadan 3290 seviyesi karşımıza çıkıyor. Belirli bir süredir paralel ilerliyor ons altın. Şimdi sepet konusuna gelecek olursak, örneğin gram altın alacağımız zaman elimizde bir miktar para var. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? TL tutacağız, dolar tutacağız ve altın tutacağız olarak değerlendirelim. TL tutacağımız zaman kendinize uygun fonlara ya da repoya ya da işte faize ne tür yatırım yapmak istiyorsanız ona göre TL'nin değerini koruyabileceği, en yüksek seviyede koruyabileceği ürünleri alabilirsiniz. Diyelim ki 100.000 TL'miz var. Bunu 4'e bölersek yani 25.000, 25.000, 25.000 olarak gittik 25.000'le gram altın aldık. Sonra geldik burada şu gram altın sertifika oranına baktık ve bu yukarılarda 1'e yakın olduğu seviyelerde ise gittik buradan da dijital olarak almak yerine sertifika aldık ve bir sepet yaptık bir seviyesinde. Yani 25.000 liralık da aldık. Bir seviyesinden şu anki seviyesine düşseydi buradan %8'lik bir kar elde etmiş olurduk. Bu seviyeden aşağı düşerse ne olur? %7'lik bir zararımızı sepet yaptığımız için korumuş oluruz. Yani şu anda tam ortada. Dolar açısından da dolar olarak aldınız. Diyelim ki ons olarak aldınız. TL olarak ilerlemezse ons olarak ilerlediğinde burada karınızı ve zararınızı aşağı yukarı yönlü yarılamış olursunuz. Yani %3,5 aşağı 3,5 yukarıyı siz %1,5 kar, %1,5 zarar olarak düşünebilirsiniz. Aynı zamanda TL için de bu geçerli. Normalde tavsiye edilen diğer değerli metallerle de çeşitli işte borsa ya da farklı yatırım araçlarıyla da değerlendirebilirsiniz. Çeşitli öneriler var. Bu tamamen sizin yatırım stratejinize bağlı olarak ayarlayabileceğiniz hususlar. Ancak diyelim ki elimizde dün de bahsetmiştim 5 kilo altın var diyelim. 5 kilo altının 2,5'unu dolar, 2,5'unu altın tutarsanız bu onsun yukarı ve aşağı yönlü hareketlerinde karınız da zararınız da yarıya iner ve böylelikle ne olur? Zarar ettiğimiz zaman daha az üzülürüz, gram arttırıyoruz diye. Kar ettiğimiz zaman da ne yapalım, yapacak bir şey yok, zarar etmedik deyip kendimize telkinde bulunabiliriz. Alacağımız noktalarda da değerlendireceğimiz zaman bir ürünün yukarı yönlü hareketinde düşebileceği en düşük noktaları bulursak, mesela ons altın için buraya yatırım tavsiyesi olmadan çizdiğim 3245 seviyesinden alsaydık şuraya değdiğinde şu anda günümüze göre %3 kar etmiş olurduk.
Bir hafta öncesine göre kâra bakacak olursak %6 kar etmiş olurduk. Ancak bir ürün tüm zamanların yükseğine geldiğinde, yani 3500 dolara geldiğinde almış olsak dolar açısından şurada dibe düştüğünde %8'lik bir zararımız söz konusu olabiliyor. Tabii ki bu altın ve dolar olarak değerlendirdiğinizde, ancak TL ve altın olarak değerlendirirseniz işler değişiyor tabii ki. Bizim burada enflasyonumuz da söz konusu olduğu için biz dolar TL ile de yani dolar alıp altın aldığımız için de burada işler değişiyor. Mesela şuradaki dip noktayı yakalasaymışız 15 Mayıs'ta günümüze kadar %11'lik bir artış söz konusu. Yani 2 ayda %11'lik bir kazanç. Enflasyon karşısında kendinizin koruyup koruyamadığını kendi enflasyon sepetinize göre değerlendirip çeşitli satın almalar ya da satmalar, farklı ürünlere geçmeler yapabilirsiniz. Yani sepet yaparak ve ürünün en düşük değerini yakalamaya çalışarak 50-50 mantığıyla da beraber kardan da zarardan da en az çıkarım mantığıyla olabildiğince birikimlerimizi korumayı tercih edebiliriz. Tabii ki burada çok daha fazla kar elde edebileceğimiz ürünler de var. Mesela platin ya da gümüş gibi. Platinde ben söylemiştim. Ben şu noktalardan çıkmıştım. Mesela burada yukarı doğru gitti. Ben ne kadarlık kardan feragat etmişim? %20 kardan feragat etmişim. Yapacak bir şey yok. Bu ürünün başka bir seviyelere dönmesini, yani şuralara dönüp de tekrar yukarı çıkmasını bulup buradan çeşitli yatırımları tekrarlamak mantığındayım ben. Çünkü piyasada fırsatlar bitmez. Canımızı sıkmaya gerek yok. Hayat sonuçta fırsatlar sunabiliyor. O yüzden kar işi de bitmez, zarar işi de bitmez. Benim mantığıma göre yatırımlarımızı en yüksek seviyede koruyabilirsek çeşitli istediğimiz ürünleri ya da yatırımları yapabiliriz düşüncesindeyim. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildi. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.